Afyon-Ankara yolu üzeri Köroğlu belindeyiz. Rakım 1416. Motosikletle gece yolculuğu. Hava sıcaklığı 18.7 ve çok serin hava. Üşümemek için rüzgarlık, yağmurluk giydim. Aklınızda bulunsun. Her zaman motosiklet kullanan arkadaşlar yanınızda yağmurluk, rüzgarlık her zaman bulunsun. Böyle serin ortamlarda çok faydası var. Yolculuğa devam. Saat 9, 9.37. Yani 22.37. 450 kilometre, 455 kilometre gitmişiz. Biraz daha yolumuz var. Evet. Karşıda da tırlar bekliyor.